Buradan yalnız gitmek hesapta yoktu.
Babamı yalnız bırakamam. Şano dışarıda dolaştığı sürece bu imkansız Elif, beni anla.
Ya bak asıl sorun şu ki... Ya bana koyan buradan sensiz gitmek... Yani tabii sensiz gitmek bana koyuyor. Ama senin burada kalman beni çok... Yani burada geride seni bırakmak, aklımın sende kalması, hep seni düşünecek olmam, yani her telefon çalışında yüreğimin ağzıma gelmesi, yani...
Elif. Elif tamam, tamam canım. Gel oturalım biraz.
Yani acaba ne oldu sorusu. Acaba Murat şimdi nerede ya? Beş dakika önce evet sesini duydum ama beş dakika sonra acaba ne olacak yani?
Elif canım, tamam artık ne olursun. Söz veriyorum sana. Bak söz. Bu iş biter bitmez hem o tatili de yapacağız. Sömestr'de, sıcak bir yaz ülkesinde. Sen, ben ve çocuklar.
Ya sana bir şey olursa?
Hiçbir şey olmayacak. Senin sevgin bugüne kadar hep beni korudu. Gene koruyacak.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Adı aşk olan kadın. Seni çok seviyorum. Nakil işi tamam. Marmara Üniversitesi ikinci öğretim. Hiç yoktan iyi.
Arkadaşlarımla vedalaşmak istiyorum.
İyi olur. Arabada bekliyorum ben.
Gecikmem.
Tamam.
Yani buraya ne umutlarla geldik, neleri yaşadık, neleri bıraktık geride. Ben hiç böyle bir son düşünmemiştim Zeyno Ana. Son olay bardağı taşırdı.
Bir daha gelmeyecek misiniz?
En azından uzun bir süre. Çocuklarımla olmak istiyorum. Bana ihtiyaçları var. Benim de onlara.
Ya Murat?
Biraz daha buralarda.
Şano işi düzelene kadar mı?
Nasıl düzelecekse. Hakkını helal et Zeyno Ana.
Söylememiş ol. Bu bir veda değil.
Seni çok özleyeceğim.
Güzel gözlü kızım. Ya biz seni nasıl özleyeceğiz? Ya biz?
Hakkı'ya, Cemo'ya çok selam söyle olur mu? İpek'e, Gülnaz'a, hepsine. İdealcim.
Elif abla.
Canım benim. Seyit al İstanbul'a gel olur mu? Artık orada da bir evim var. Maho. Gel bakalım gel.
Elif abla.
Arkadaşım benim. Zor günlerimin sırdaşı. Maho bak seni de bekliyorum tamam mı? Mert, Merve hep birlikte.
Merve'yi benim yerime öp.
Tabii tabii okuldan sonra uğrayacak zaten. Senle vedalaşmadan gider mi hiç?
Sizleri o kadar çok sevdim ki. Hadi bana müsaade. Yavrum. Canım benim. Hmm.
Hoşça kalın.
Güle güle. Tam alıştırmıştın kendini.
Benim için de zor ama...
Niye gittiğini anlamadık ama şansın açık olsun.
Sizlerin güle güle. Hoşça kalın.
Güle güle.
Bizi aramayı unutma, tamam mı?
Tamam. Abbas.
Ben seni geçireyim. Bahtın açık olsun. Bizleri gönlünden çıkarma.
Hoşça kal. Kendine iyi bak. İstanbul'a yolun düşerse...
Tamam. Güle güle.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Vedalaştın mı?
Evet.
Zor değil mi?
Hem de nasıl? Ah.
Aa, ne oldu ki buna?
Hay Allah.
Bir bakayım ben şuna.
Tamam.
Gir içeri Merve! Bırak o telefonu. Merve! Merve!
Merve! Merve'ye ne oldu? Ben Merve'nin arkadaşıyım.
Merve'yi kaçırdılar.
Efer beni gurbetiye beke.